Alman psikolog Wilhelm Stern tarafından 1912 yılında Alfred Binet ile Simon'un tasarladığı ve zekayı değerlendirmek için ortaya koyduğu IQ yöntemi dünyanın pek çok noktasındaki insanların ilgisini çeker. Hayatınız boyunca bir kez de olsa IQ testi çözmüşsünüzdür. IQ testlerinde 91-110 arası normal zeka olarak bilinir. Dahi olarak algılanmak için IQ puanının en az 140 olması gerekir. Tarih boyunca en zeki insanlardan biri Einstein olarak kabul edilmiştir. Albert Einstein'ın IQ'su 160 olarak ölçülmüştür.
Values.
Ancak bu IQ seviyesinden daha yüksek zekaya sahip olan kişiler de vardır. Sizler için IQ testlerinin sınırlarını zorlayan dahi insanları araştırdım. Kimmiş bunlar? Haydi gelin tanıyalım. 8 numara. Macar satranç oyuncusu Judit Polgar tüm zamanların en iyi kadın satranç oyuncusu olarak anılıyor. 1991 yılında henüz 15 yaşındayken uluslararası satranç turnuvasını kazanan en genç oyuncu unvanının sahibi oldu. Satranç dünya şampiyonluğuna ulaşan 11 kişiyi yenen Polgar'ın IQ'su 170 olarak açıklandı. 7 numara. Felsefeyle ilgilenen Katsoulis tıbbi araştırma teknolojileri üzerine oldukça önemli başarılara imza attı. IQ'su 198 olarak değerlendirilen Katsoulis uzun yıllar boyunca psikiyatrist olarak çalıştı. Yunanistan'da üstün yetenekli çocukların desteklenmesi için bir şirket dahi kurdu. 6 numara. 195 ila 210 arasında değişkenlik gösteren bir IQ'ya sahip olan Langan, dünyanın en zeki insanları arasında kabul ediliyor. Hayatı boyunca bilişsel teorik evren modeli geliştirdi ve bu çalışması üzerine çok sayıda kitap yayınladı. Chris Langan'a Esquire magazin tarafından Amerika'nın en zeki erkek unvanı verildi. Temel ihtiyaçlarını karşılamak için gece kulübünde korumalık yaptı. 5 numara. IQ'su 200 olarak açıklanan Yano, 2 yaşında okumayı öğrendi ve 3 yaşındayken yazmaya başladı. 9 yaşında üniversite eğitimine başladı. Chicago Üniversitesi'nin Pritzker Tıp Fakültesine 12 yaşında girdi ve 21 yaşında doktor unvanı alan en genç öğrenci oldu. 4 numara. Astrofizikçiye dönüşen dahi çocuk Hirata 225 IQ'ya sahipti. 13 yaşında 1996 Uluslararası Fizik Olimpiyatlarını kazanan en genç yarışmacı oldu. Bir yıl sonra Kaliforniya Teknoloji Enstitüsü'ne girdi. 3 numara. Bu dahi matematikçinin IQ seviyesi 220 ile 230 arasında değişkenlik gösteriyor.
These values.
Henüz 9 yaşındayken üniversite düzeyindeki matematik derslerine katılıyordu. 21 yaşında Princeton'dan mezun oldu ve 24 yaşında kadrolu bir profesör olarak atandı. UCLA tarihindeki en genç profesör olan Tao, matematiğin Mozart'ı olarak anılıyor.
Both have even number of prime factors of 1.
2 numara.
Bir çocukluk testinde yüksek not aldıktan sonra Laibow'un IQ'sunun 268 olduğu yansıtıldı. Şimdi 39 yaşında olan besteci ve web tasarım geliştiricisi Laibow Somerville'de yaşıyor. 1 numara. 1946'da doğan Marilyn, en yüksek IQ kategorisinde Guinness Rekorlar kitabında yer alan Amerikalı dergi köşe yazarı, yazar, okutma ve oyun yazarı olarak biliniyor. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan videomu beğenip kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.